Merhabalar arkadaşlar. Qnb Finansbank kart şifresi nasıl alınır? Qnb Finansbank Cardfinans şifre alma işlemini anlatacağım. Öncelikle mobil uygulamamıza şifremizle giriş yapıyoruz. Açılan sayfada en altta isim soyisim olan yere tıklıyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz. Kartlar yazan yere tıklıyoruz. Kredi kartı ya da banka kartı. Bizdeki kartlar kredi kartı. Kredi kartlarım yazan yere tıklıyorum. Ve kartlarımız çıktı. Kart Finans Go ve Kart Finans kartımız. Şifresini almak istediğimiz kartın üzerine tıklıyoruz. Ve kart ayarlarına git sekmesi. Aşağı geldiğimizde kredi kartı şifrem gönder diyoruz. Şifre telefonumuza gönderiliyor. Şifrenizi kimseyle paylaşmayın. Son 4 hanesi ile biten kart finans kartınızın şifresi. Şifre tüm yurt içi ve ATM'lerden değiştirilebilir. Kart şifrenizi değişmek isterseniz ATM'lerden ve 0850 222 0900'ü arayarak müşteri hizmetlerinden şifrenizi alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.